İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese merhabalar. 24 Ocak BİM'in aktüel ürünler kataloğu çıktı arkadaşlar. Hemen inceleyelim. Silikon emzik 69 lira. Ortodontiktir. Bebek odası paspası 70 santim 259 lira. Bebek tül perde 259 lira. Bebekler için %100 pamuk arkadaşlar body 59 lira. Yine bebek için flanel yastık kılıfı 39 lira ikili. Pijama takımı kadınlar için 299 lira. Erkekler için de pijama takımı arkadaşlar 319 lira. Lastik 5 metre 44,5 lira. TV battaniyesi 389 lira. Termal tayt 159 lira arkadaşlar. Polar şal 99 lira. Farklı desen seçenekleriyle dikdörtgen metal tepsi 39 lira. Silikon tutacak nihale çeşitleri 22,5 lira. Silikon koruyucu kapak arkadaşlar kullanışlı bir ürün 44,5 lira. 129 liraya renkli çelik süzgeç geliyor 25 santim. Ütü masası kılıfı 85 lira. 52'ye 140 santim. Soyacak çeşitleri var 15 liraya. Kapaklı düzenleyiciler arkadaşlar 39 lira. Üçlü metal kutu 99 lira. Farklı desen seçeneği mevcuttur. Çiçek desenli borosilikat kupa 179 lira. Cam ayaklı dondurma tatlı kasesi arkadaşlar üçlü 109 lira. Cam kesme tablası 129 lira. Paşabahçe'den çay bardağı 189 lira. Paşabahçe'nin yine bir ürünü ikili 199 lira kupası. Rozari su bardağı 149 lira arkadaşlar üçlü. Bu sefer sürahisi arkadaşlar Paşabahçe'den 149 lira. Pasta tabağı 55 lira, güzel bir takım yapılabilir. 109 liraya bıçak çeşitleri vardır arkadaşlar. 12 santim. 6 gözlü pankek tavası 249 lira. 1490 liraya 1.3 litre termos var. Kristal tencere çeşitleri 42,5 lira. Servis seti var beşli 279 lira Tefal'den. Emsan derin tencere 699 lira. Emsan'ın tavası 26 santim 449 lira. Emsan'ın karnıyarık tenceresi 799 lira. Düdüklü tencere 3850 lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.